Evet, durum berabere. Son oy birinciyi belirleyecek. Yani birinciyi Sefo belirleyecek. Evet, kazanan...
İki grup da gerçekten çok iyiydi. Ama bir grubu seçmem gerekiyorsa o grup şampiyon Şahin ve Tonguç.
İşte bu be.
Tonguç, karizma sonsuz, güneş karşımızda battı soldu. Tonguç, Şahin, Tonguç.
Oo, nasıl dağıttık ama?
Rap nasıl yapılırmış iyi bakın.
Şunlara bakın.
Bırak eğlensinler kuzum. kırk yılda bir zafer kazanmış garibanlar.
Tam bir vasat eğlencesi ya. Vallahi şunlara baka baka ruhum bir ayrı, gözüm bir ayrı bozuldu ha.
Onlardan bahsetmiyorum. Diğer çocuklara bakın. Kaybettiğimiz için ne kadar mutlular baksanıza.
Doğru diyorsun.
Ben şimdi gösteririm onları.
Hayır Mars. Buna biz izin verdik. Kimse kaybedenlerin yanında kalmaz. Bunu asla unutmayın yıldızlar.
Kardeşler! Kardeşler! Bizi müsait bir yerde bırakın. Hop eyvallah.
Hop ne yaptın ya? Daha yeni başladık.
Ayran gibi çalkalandım ya.
Maşallah çocuklar, keyifler yerinde. Tebrik ediyorum sizi.
Sağ olun hocam.
Ee, bir ödülü hak ettik değil mi? Ne dersiniz?
Bir de ödül mü var? Allah!
Evet, Lütfi hocamız size ödül yemeği ısmarlayacak.
Güneş, hadi siz de yemeğe gelin kızım, kalmayın orada.
Sağ olun hocam. Biz yorulduk biraz, dinlenelim.
Peki, nasıl isterseniz. Hadi bakalım çocuklar. Kamil'le Sadi abileriniz sizlere neler hazırlamış bir bakalım. Hadi yürüyün şöyle gelin. Hadi geçin.
Geç bakalım, geç canım.